Paylaşmak, bölüşmek farz değil mi? Değerli dostlar, ben bir başka konuda, bir başka programda ihtiyacdan fazlasını vermenin farz olduğunu söylemiştim. Ve bununla ilgili çok güzel tepkiler aldık. Fakat bazı insanlar Kur'an'daki ihtiyacdan fazlasını infak edin ayetinin yanlış anlaşıldığını iddia ettiler. Ben bunun üzerine durmayacağım. Şimdi burada üzerine durulması gereken şu. Şimdi bir kere eğer Allah bir kuluna trilyonları veriyordu, öbürünü zirk ettiriyorsa, o trilyonları elinde bulunduran kişinin fakirin, fukaranın elinden tutma gibi bir sorumluluğu yoksa, Allah buna bir sorumluluk, bir mecburiyet, bir paylaşma emretmiyorsa burada bir adalet problemi vardır. Yok efendim imtihan dünyasıdır. Hayır kardeşim. Öyle imtihan dünyasıdır. Allah adam şunu diyebilir: Allah'ım beni zenginlikle imtihan etseydin, fakirlikle niye yaptın? Burada ciddi bir hikmet vardır. Kaynaşmak bakımından, paylaşmak bakımından. Cenab-ı Hak kulunu kepçe olarak kullanıyordur. Tencereden alıyor, Ahmet'in, Mehmet'in tabağına dağıtıyor. Yani o kepçe tencereden aldığını kendi tenceresine doldurur da diğer tabaklar boş kalırsa burada adaletten söz edemeyiz. Onun için paylaşmak, bölüşmek farzdır diyorum ve bunu iddia ediyorum. Bakınız değerli dostlar, bu bize zor gelebilir. Niye zor gelebilir biliyor musunuz? Yani biz zannediyoruz ki kendi emeğimizde, kendi kafamızda, kendi gayretimizde kazandık. Yani biz özeliz, özel mücadele verdim. Ben çok zekiyim, Türkiye'den Amerikalara geldim. Bir sürü Amerikalı insan çalıştırıyorum. Ben muhteşem bir adamım. Değil, sen bir zavallısın. Ben bir zavallıyım. Ben bir aciz insanım. Benim Türkiye'de, Afrika'da, orada burada efendim hamallık yapan, maden ocağında çalışan kardeşlerimden hiçbir artım yok. Hiçbir farkım yok. Cenab-ı Hak beni burada istihdam ediyor, onu orada istihdam ediyor. Eğer zenginliklerimi, tokluklarımı paylaşmakta zorlanıyorsam şuna dikkat etmeliyim. Şuna inanmalıyım. Ben Allah'ımın bana verdiklerinden veriyorum. Ben Allah'ımın bana emanet ettiğini sahibine aracı olarak veriyorum. Allah bana emanet ediyor ve diyor ki bunu ihtiyaç sahiplerine vereceksin. Allah'ın bana verdiği ihtiyaç sahiplerinin, onların hakkı, ben bunu onlara vermediğim müddetçe onların hakkını gasp etmiş oluyorum. Onların hakkına ipotek koymuş oluyorum. Dolayısıyla bir yerde en direkt hırsızlık yapmış oluyorum. Bakalım Kur'an'da nerede bir infak ayeti varsa, bakın değerli dostlar, nerede bir infak ayeti varsa ve mimma razaknahum, bakınız, ve enfeku mimma razaknahum. Onlar kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ettiler.
Ve mimma razaknahum yunfikun. Onlara biz infak ettiklerimizden, bakın onlara verdiklerimizden, verdiğimiz rızıklardan infak etmesini istiyoruz. Onlar kendilerine verdiğimiz rızıklardan infak ediyorlar. Evet, mümini tanımlarken, tarif ederken kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler diyor Bakara suresi 3. ayet. Ve atahum mimma lillahillezî atakum. Bakın Nisa 33. Siz diyor o eşlerinize Allah'ın size verdiklerinden vereceksiniz. Sizin bir şeyiniz yok. Sen kimsin? Kazanmışsın. Ya ben buraya tırnaklarımla geldim. Geldiğim bir yer yok. Cenab-ı Hak sana emanet vermiştir. Bu emaneti sahibini bulup, üstelik sahibini de bulacaksın. Sahibi seni gelip bulmayacak. Arayacaksın fakiri, fukarayı, ihtiyaç sahibini götürüp hakkını teslim edeceksin. Evet, öyle ensarla, muhacirle iftihar etmek kolay. Mekkeli Müslümanlar Medine'ye geldi. Medineliler varını, yoğunu, malını, mülkünü onlarla paylaştı. Sen neyi paylaştın? Bunu anlatmak çok güzel. Bununla iftihar etmek harika. Müslümanlığı anlatıyorsun, dinleyenler coşuyor, gözyaşına boğuluyor. Netice sıfır. Onlarla iftihar etmek bir şey ifade etmez. Ha şimdi şu konuda eleştiri geldi. Yani hocam her şeyi verdik, ne yapacağız? Ya tabii ki ihtiyaçtan fazlasını vereceksiniz derken çocuklarınızın eğitimidir, yaşamasıdır, büyümesidir. Efendim iş kuracaklar, işe girecekler. Bir fabrikanız vardır, fabrika yürüyecek. İstihdam sağlıyorsunuz, bunu artıracaksınız. Katma değer üretiyorsunuz, bunu çoğaltacaksınız. Yeni fabrika kuracaksınız, yeni iş yerleri kuracaksınız, ticarete atılacaksınız. Tabii ki bunlar olacak. Bunlarsız hayat yürümez. Çocuklarımızın büyümesi, eğitimi, evlenmesi, yuva kurması tabii ki bizim sorumluluk alanımızda. Ama bütün bunları düşünürken komşumuzun çocuğunu da ihmal etmeyeceğiz. İmanımızın ölçüsü bu. Sizin çocuğunuz özel arabayla okula gidip gelirken komşunuzun çocuğu otobüse binmeye para bulamıyorsa bunu sorgulamalısınız. İlla da bu konuda Cenab-ı Hak detaya girerek işte otobüs, işte özel araba, işte lüks ev, işte barınak böyle demiyor ki. Aklımızı işleteceğiz. Burada ciddi bir dengesizlik varsa bu dengesizliği ortadan kaldıracak, dengeli bir ortamın oluşmasını sağlayacak olan bizim irademizdir. Tabii ki mücadele vereceğiz. Tabii ki koşacağız, koşuşturacağız. Evet değerli dostlar, şimdi bakıyorsunuz insanlar, geçen de söyledim programda, gereksiz yere bir dünya yatırım yapıyor. Mesela adam diyor ki benim işletmem var, bu işletmeyi yürüteceğim.
Kasamda para olması lazım. İşte bunun önümüzde kriz olabilir, şu olabilir. Tamam, bütün bunları dikkat alacaksın. Bütün bunların planını, hesabını, programını yapacaksın. Ama düşünün ki, geçen de örnek vermiştim. Düşünün ki siz bütün bunların programını yaparken kendinize bir yazlık yapıyorsunuz. 3-5 milyon para harcıyorsunuz. 10 milyon, 15 milyon para harcayarak ve o köylünün, o çevredeki insanların gözüne soka soka lüks bir malikane yapıyorsunuz. Buna senede ya 10 gün ya 20 gün kalacaksınız veya kalmayacaksınız. Aynı muhitte, aynı bölgede bir kardeşinizin evinin çatısı yok, sıvası yok, döşemesi yok. Bir dünya problemi var, bir dünya eksiği var. Siz şimdi diyorsunuz ki ihtiyacdan fazlası ama ben orada kendime yazlık yapıyorum. İşte o yazlığa harcayacağım paranın bir kısmını o komşunun, o dostunun evini harcayıp evleri kısmen de olsa eşitleyebilirsin. Onun o ihtiyacını giderebilirsin. Eğer sen kendine göre bir ihtiyaç listesi çıkarırsan bu bitmez. Oğlunu, kızını, kızının oğlunu, kızını, torununu hep düşünürsün. Bu planlar, programlar bitmez. Bu ihtiyacın sonu gelmez. İşte 5 arabam var, 7 olmalı, 7 var, 10 olmalı. Bir fabrikam var, 3 tane daha, 10 sene olmaz. Evet, en güzel ibadet, en güzel hizmet, üretime katkıda bulunmak, istihdama katkıda bulunmak ve insanlara iş vererek onlara ödeme yapmaktır. Evet, ancak bütün bunları yaparken etrafımızda ölüm olup bitenleri de görmek durumundayız. Eğer görmezsek olmaz. Şimdi bir taraftan ne diyoruz değerli dostlar? Komşusu açken tok yatan bizden değil. Kim demiş olursa olsun, ister peygamberimiz, ister Ahmet, ister Mehmet. Muhteşem bir tespit. Peki biz komşumuzun açlığını bırakın, komşumuzun açlığından keyif alıyoruz. Adam komşusuna caka satmak için lüks araba alıyor. Fiyak atmak için evine yatırım yapıyor. Benim kızım, benim oğlum şöyle bir üniversite kazandı. İşte ona bir ev tuttum, bir araba aldım. Bunu anlatırken yağlıya ballıya anlatıyoruz. Bu doğru değil, bu caiz değil. Bu haramın daniskasıdır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bize fiyakatın, caka satın diye bunları vermiyor. Emanet ediyor. Bunun bütün detayını Kur'an'da göremeyiz. Bakınız, kızınız, oğlunuz iyi bir üniversite kazanacak. Kazanamadı. Üzüldünüz. Komşunuzun çocuğu iyi bir yer kazandı. Ona da üzülüyorsunuz. Niye kazandı? Benimkisi kazanamadı. İşte bu yanlış. Ona sevinebilmelisiniz. Benim oğlum kazanamadı. Benim kızım kazanamadı ama komşununki kazandı. Tebrik ediyorum. Niye? İşte kolektif şuur bu. Ümmet bilinci bu. Hani biz ümmettik. Ümmet nedir? Bir davaya inanan, tevhid inancının etrafında Tevhide dönüşen, birlik oluşturan, bir olan toplum demektir. Ben komşumun acısıyla niye ızdırap çekmiyorum? Onun sevincini neden paylaşmıyorum? Onun sevincine neden üzülüyorum? Onun üzüntüsüne neden seviniyorum? Ne garip bir durum. Evet değerli dostlar, buradan iman burada devreye giriyor. Cenab-ı Hak belki benim oğlumun efendim temizlik hizmetlerinde çalışmasını istiyor. Belki Cenab-ı Hak benim kızımın vasat bir işte çalışmasını istiyor. Böyle murad etmiş. Ona göre iradesini yönlendirmiş, ona göre kabiliyet vermiştir ona. Komşuma çok iyi bir üniversitede okumayı, çok iyi bir işte çalışmayı Cenab-ı Hak takdir etmiş. Burada esas olan kişinin Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşaması değil mi? Cenab-ı Hak insanın tekvasına bakıyor, makamına, mevkisine, aldığı dereceye, okuduğu üniversiteye, özel okula bakmıyor ki değerli dostlar. Bizim hesaplarımız çok kısır, çok anlamsız, önemsiz olduğu için yanılıyoruz. Onun için paylaşacağız. Elbette ki paylaşacağız. Şimdi adam diyor ki dengeyi gözetmek gerekmez mi? Allah bakın dengeyi gözetmek için Furkan suresinin 67. ayetine bakabilirsiniz. Orada dengeden bahsediyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا اَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. İnfak edeceğiniz zaman, gerek kendinizi harcayacağınız zaman, gerek başkasına vereceğiniz zaman aşırıya gitmeyin. Fakat cimri de olmayın. Neyse ihtiyaç bunu görün. Yani evinizde 10 milyon liralık koltuk takımı işinizi görürken 200 milyon liraya koltuk takımı almayın. Güneşlik, tül, perde, perdenin üzerine dördüncü bir kat. Eskiden tek korneşler vardı. 2'ye çıktı, 3'e, 4'e, 5'e gidiyor. Odanın ortasına doğru geliyor. Hiçbir anlamı yok. Gereksiz harcamalar yapmayın diyor Cenab-ı Hak. وَلَمْ يَقْتُرُوا. Bakın cimri de olmayın, kısmayın. Hakkı neyse bunu verin. Şimdi tanıdık çevrenizde insanlar var. Bir sürü ihtiyacı olan insanlar var. Birçok insanın ihtiyacı varken gidip bütün infakınızı birine vermeyin. Taksim edin, önemli acil ihtiyaçlarını görsünler. Bunun hesabını siz yapacaksınız. Bu taksimatı siz kendi iradenizle, aklınızla yapacaksınız. Bu planlama sizin işiniz. Bakınız İsra suresi 24. ayette. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Öyle diyor. Verdin, dağıttın, coşturdu seni. Cemaatlerde oluyor böyle şeyler. Adamı bir coşturuyorlar. Adam diyor neyim var neyim yok, adını götür. Değil. Coşarak anlamsız bir şekilde yarın büsbütün varını yoğunu ortaya koyarak vereceksin, ortada kalacaksın. Sonra da Kınanarak çaresiz bir duruma düşeceksin. Allah bunu da istemiyor. Ama bu işi senin iradene bakıyor. İhtiyacını sen belirleyeceksin. Ne kadar, nereye, nasıl verilmesi gerektiğine sen karar vereceksin. Evet değerli dostlar, Allah programın başında da dediğim gibi eğer bana milyonları akıtıyor, ister verirsin, ister vermesin, verirsen sevap alırsın, vermezsen sorumlu değilsin diyorsa, öbürü de gerçekten sürünüyorsa, gece gündüz çalışmasına rağmen perişan bir hayat yaşıyorsa, çocuğunu okutacak imkanı yoksa, ev yapacak durumu söz konusu değilse burada bir adaletsizlik vardır. Cenab-ı Hakk'ın adil olmaması düşünülebilir mi? Düşünülemez. Onun için şuna inanacağız. Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği nimetleri mutlaka kendi ihtiyacımızı gördükten sonra sahibini bularak paylaşacağız. Humeze suresinde Cenab-ı Hak ne diyor? Veylül likülli humezetin lümeze. Ellezî cem'a mâlem ve addede. Bakın yadırgıyor. Veil olsun o kimselere ki diyor. Hep malı topluyor. Topluyor. Servet toplayıp onu sayan. Benim filan yerde 2 arsam var, 3 tane plakam var, 4 evim var, 7 dükkanım var. Veil olsun bunlara diyor. Ya yahsebu, bütün bunu sıralarken, sayarken, bununla iftihar ederken ne zannediyor? Enne mâlehu ehlede. O malın, o mülkün, o varlığın, o servetin onda kalacağını zannediyor. Kalacak mı? Hayır. Madem kalmayacak, Cenab-ı Hakk'ın sana teslim ettiği varlıkları, emanetleri sahibini bulup götürüp niye teslim etmiyorsun? Adam 90'a gelmiş kiracılarıyla kavga ediyor. Ya 90 yaşındasın. Kiracınla neyin kavgasını veriyorsun? İşte 10 milyon olacaktı, 8 veriyor. Versin 8, versin 7, versin 5. Neyin kavgasını yapıyorsun? Kimin mülkünün kavgasını yapıyorsun? Cenab-ı Hak demiyor mu ki yerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah'ın servetinden verirken neden korkuyorsun? Neden ürküyorsun? Allah'ın sana takdir ettiği rızık değişmez. Değerli dostlar, ömrümüz nasıl değişmiyorsa rızık da değişmez. Sana nasip değilse ne yaparsan yap artıramazsın. Cenab-ı Hak sana rızık vermişse bir şekilde çalıştığın sürece o seni gelip bulacak. Dolayısıyla değerli dostlar, Cenab-ı Hakk'ın bize emanet olarak verdiği nimetleri sahibini bularak taksim etmekte korkmayalım. Bu bir vecibedir, bu bir zorunluluktur.
Bu bir sorumluluktur, bu bir vazifedir. Bunu icra etmek zorundayız. Değerli dostlarım, sakın bu konuda işte filan kes böyle demişti, filan kes böyle yapmıştı. Aklımızı kullanacağız, irademizi ortaya koyacağız. Rehber olarak Kur'an'ı önümüze alacağız ve üzerimize düşeni yapacağız inşallah.